Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile Suriye müzakerelerinden çekildiğini ilan etmesinin ardından Moskova yönetiminden gerilimi daha da tırmandıracak sembolik bir adım geldi. Rusya, Suriye'nin batısındaki Tartus'ta bulunan üssüne havadan karaya S üç yüz füze batarya sistemi konuşlandırma kararı aldı. Diplomasi tarafında ise Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Washington'la mevcut anlaşmazlıklara karşın Suriye'de çözüm arayışından vazgeçmeyeceklerini açıkladı.
Но мы не опускаем руки, будем добиваться все-таки того, чтобы решения Совета Безопасности ООН выполнялись.
Vazgeçmiyoruz. Güvenlik Konseyi kararlarının uygulanması için gayret göstereceğiz. Uluslararası Suriye Destek Grubu'nun önemli bir rol üstlenebileceğine ve üstlenmesi gerektiğine inanıyoruz.
Считаем, что Международная группа поддержки Сирии может и должна сыграть в этом важную лидирующую роль.
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry ise savaşın sonlandırılmasına dönük çabalarda Rusya'nın samimiyetine dair şüpheleri olduklarını kaydetti.
We will continue as,
Daha önce olduğu gibi ülke genelinde anlamlı, sürdürülebilir ve uygulanabilir bir ateşkesin sağlanması için çalışmaya devam edeceğiz.
and that includes the
Bu aynı zamanda Suriye ve Rusya'nın belirli bölgelerde savaş uçaklarını kullanmamasını da içeriyor. Rusya tam olarak ne yapması gerektiğine vakıf.
knows exactly what it needs to do.
Bu arada Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın uzlaşmasıyla geçtiğimiz ay kısa süreli ateşkesin uygulandığı Suriye'nin Halep şehri şiddetli çatışmalara sahne oluyor. Rus jetleri ve İranlı milislerin desteğini alan Suriye ordusu, muhaliflerin elindeki kesimleri kontrol altına almak için şehri bombalamaya devam ediyor.
العنقودية على مدينة.